Evet arkadaşlar, bugün küre yapıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi biz farklı boyutlarda kaplarımız var bizim. Benimki böyle mesela. İlkimiz böyle, ikincimiz böyle. Üçüncümüz de böyle. Dört bu da var.
Benim 3 tane kabım yok.
Şöyle şimdi biz birazcık başladık. Şimdi şu kırmızı şeylerden koyacağız. Ama şimdi bunları biraz küçült Kayra. Küçült. Şu kadar yeter. Dur ver bana, koy şuraya. Şunu atalım. Kayra'nınkini de al. Küçültelim.
İki tane mi koyalım?
Şimdi devam ediyoruz. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi gidiyoruz.
Sen
Su doldurmaya gidiyoruz. Hemen geliyoruz. Arkadaşlar şimdi banyodayız. Kaplarımıza su doldur. Arkadaşlar bak, gördüğünüz gibi malzemelerimiz. Videomuz bu kadar. Like ve abonelikleri unutmayın.